Evet arkadaşlar, ben ta bugün sizlerle birlikte kankamın sunucu, sunucusunu tanıtıyoruz. Burası spam yeri. Buradan e, maceraya başlıyoruz Survivor. A, altı slime var. Burada ender sandıkları. Burada kutular, içeriğini göstereyim. Böyle. Şu köylüler. Ay yanlışlıkla kırdım. üç altın elmaya efsanevi kritik K. iki tane rayta, altı tane efsanevi kasa, bir gürze event event şey. Sonra burası, burayı tanıtıyor. Burası şey yeri. Zümrüt yeri, eşya alma, elmas bilmem ne. Burası arena. Bur Aternos. Burası parkur. Bir de göstereyim. Admin asistan yaptı kendisini. Yanlışlıkla. Tanıtıyorum. Um, arkadaşlar iki dakika bekleyin. İsterseniz yine bu sunucuya I P'yi göstereyim hemen oyundan çıkıp. Craft Band yazın. İsterseniz durdurun videoyu, öyle yazın. Ya fotoğraf çekin, bilmiyorum ben. Heh, girdim. Şimdi
Ne yapıyor?
evet arkadaşlar. Dur ben deneyeyim. Hmm. Game mode Creative.
Spam'ı tanıttı. Bir yere gelelim. Güzel bir sunucu. Gelin. Burası köy zaten biliyoruz. Burası bizim. Ha, küfür edenleri banlıyoruz. Şurası admin evi. Aslında rastgele hesap da admin kendisi asistan yaptı. Galiba Doğukan şey Doğukan admin oldu. Burası admin evi. Lan! Aşağı bak. Hemen alayım. Ne? Hile yapıyorum da şu an. Neyse.
Bakayım. Çünkü burayı şey kaplaması lazım. Dur yapayım ben. Nerede oğlum o blok? Hı. Bu kadar sonucu. Daha gelişim yapacağız biz. Bu kadar tanıtma. Bay bay.